Zile Taşıyıcılar Kooperatifi 30 tane araçlarıyla birlikte AK Parti'ye katılımları AK Parti Seçim İrtibat Bürosu'nda coşkuyla kutlandı. AK Parti yönetimi ve AK Parti Zile Belediye Başkan adayı Lütfü Vidinel hepsini sevgiyle karşılayarak bu katılımdan dolayı memnuniyetlerini ifade ettiler.
Gelsin, gelsin, başla.
Değerli arkadaşlarım, değerli yol arkadaşlarım,
Milliyetçi özümüz, bilgilere sözümüz var, var özümüz, bilgilere sözümüz var, var, var.
Bizler barış içerisinde yarış diyoruz.
Mesajları verelim ondan sonra.
Partinin mensuplarıyız. Bizim partimiz Hizmet Partisi'dir. Bizim ideolojik saplantılarla işimiz yoktur. Bizler hepimiz için geçerli. Şu anda cepheye çağırsalar birbirimiz için şehit olacak insanlarız. Bizim milliyetçilik anlayışımız budur.
Cesur Başkan, Lütfü Başkan. Cesur Başkan, Lütfü Başkan. Cesur Başkan, Lütfü Başkan. Cesur Başkan, Lütfü Başkan.
Bir devlet yönetecekse bu devlet Amerika değil, Türkiye Cumhuriyeti devlet olmalıdır diyoruz. Bizler
Davos Fatih Tayyip Erdoğan. Davos Fatih Tayyip Erdoğan. Davos Fatih Tayyip Erdoğan.
Amerika Devlet Başkanı Obama değil, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Tayyip Erdoğan yönetmelidir diyoruz. Zile'nin büyük köy, terk edilen bir köy olmaktan kurtarmakla ortaya koyacağız. Bizim işimiz hizmet, gücümüz millet. Şu anda bunu görüyor ve fark ediyoruz.
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Değerli yol arkadaşlarım, Zile'mizin darında gören, AK Partili bir belediye başkanında gören, AK Partili bir yerel yönetimde gören, şehrimizin güzide esnaflarından taşımacılık işi yapan değerli kardeşlerimiz şu anda aramızda katılmışlardır. Hepsine gönülden tebrik ediyorum.
Gurur duyuyor. Zile sizinle gurur duyuyor. Zile sizinle gurur duyuyor. Zile sizinle gurur duyuyor.
Zile'mizde ekonomik, sosyal, kültürel bir devrim yapacağız diyoruz. Bizler bir halk hareketiyle seçimleri alacağız diyoruz. Allah'ın izni ve halkımızın desteğiyle açık ara önde seçimleri alacağız. Şu anda burada bulunan herkesin seçimleri alma gayretimize büyük destek vermekteler ve seçimleri halkımızla birlikte hepimiz alacağız. Bu katılımlarından dolayı değerli şoför esnaflarımızı da gönülden kutluyorum. Değerli arkadaşlarım, önümüzde 3 günümüz kaldı. Şartlar ne olursa olsun, ne kadar tahrik ederlerse etsinler, biraz önce ifade ettiğimiz gibi biz sadece barış diyoruz. Sabır diyoruz. Kesinlikle, kesinlikle fitneye, fesada, şeytana kölelik yapmayacağız.
İşimiz hizmet, gücümüz zile. İşimiz hizmet, gücümüz zile. İşimiz hizmet, gücümüz zile. İşimiz hizmet, gücümüz zile.
Allah'ın izniyle halkımız yapılan bu yanlış davranışların cevabını sandıkta gösterecek. Diklenmeden dik duruşunuzla tavrınızı göstereceksiniz. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Cenab-ı Allah'ın yardımcımız olmasını diliyorum.
Bu seçimi alacağız, başka yolu yok. Bu seçimi alacağız, başka yolu yok.
Alacağız mı? Alacağız! Alacağız mı? Alacağız! Lütfü Başkan buraya, yumruk havaya!
Lütfü Başkan buraya, yumruk havaya! Lütfü Başkan buraya, yumruk havaya! Lütfü Başkan buraya, yumruk havaya! Lütfü Başkan buraya, yumruk havaya!
Zile diyor, zile. İşte! Zile! İşte!
Başkan!
İşte!
Zile!
İşte!
Başkan!
İşte!
Zile!
İşte!
Başkan!
İşte!
Zile! İşte! Başkan! İşte! Zile! İşte! Başkan! İşte! Zile! İşte! Başkan!
Milliyetçi özümüz, millilere sözümüz.
Milliyetçi özümüz, millilere sözümüz, milliyetçi özümüz, millilere sözümüz, milliyetçi özümüz, millilere sözümüz. Var, var, var.
Arabayı çektim. Abi bak. Seni çağırıyorlar baba. Osman abi. Osman abi gidiyor. Allah razı olsun. Gel kalmadı. Karşıdan. Yok yok, problem yok. Karşı. Olur olur olur. Allah razı olsun.
Şu mikrofonu al da millet bu yanı bir de top.
Mikrofonu ver, mikrofonu.
Abi. Yolun karşı bu yana.
Abi.
Gençlik, gençlik. İşte! Gençlik! İşte! Başkan! İşte! Gençlik! İşte! Başkan! İşte! Gençlik! İşte! Başkan! İşte!
Gençlik! İşte! Başkan! İşte! Gençlik! İşte!
Başkan işte gençlik, işte başkan, işte.
Zile Fatihi Lütfü Başkan.
Zile Fatihi Lütfü Başkan. Zile Fatihi Lütfü Başkan. Zile Fatihi Lütfü Başkan.
Milliyetçi
özümüz, mililere sözümüz, milliyetçi özümüz, mililere sözümüz, milliyetçi özümüz, mililere sözümüz var, var, var.
Alkış.